Türkiye'de 7 Haziran'da yapılacak milletvekilliği genel seçimleri yaklaştıkça politikacıların Almanya ziyaretleri sıklaşıyor. Köln ve çevresinde seçim çalışmaları yürüten Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Almanya'da Avrupalı Türk Demokratlar Birliği UETD'nin Köln şubesinin açılışını yaptı.
Hayırlı, bereketli, uğurlu olsun. Ya Allah, bismillah. Krefeld'de, bu büyük sanayi endüstri şehrinde UETD'mizin Avrupalı Türk Demokratların güzel bir şubesini, temsilciliğini açıyoruz. Allah hayırlı etsin. Başarılar diliyorum. Türkiye'de güçlü hükümetimiz var. Onlar yurt dışındaki kardeşlerimizin her türlü sorunlarıyla çok yakından ilgileniyorlar.
Asıl amacımız sosyal ve siyasal yapısını buradaki toplumun yükseltmek, kültürel faaliyetleri yapmak ve siyasi katılıma önem vermek. Hem bulunduğumuz ülkelerde hem de Türkiye'deki siyasi katılıma önem vermek amacıyla çalışmalar sürdürüyoruz. Önümüzde seçimler var. 7 Haziran seçimlerinde inşallah hepimiz sandığa gideceğiz. Sadece ve sadece Almanya'da 1 milyon 400 bin seçmenimiz var arkadaşlar. Gücümüzün farkında olalım.
Krefeld'de DİTİB'e bağlı Yunus Emre Camii'nde cuma namazını kılan Bülent Arınç, daha sonra 1 milyon 400 bin Türk seçmenin bulunduğu Almanya'da vatandaşlarla bir araya geldi.
Önümüzdeki en güzel iş 7 Haziran seçimlerine büyük bir iştirakle katılmak. 7 Haziran seçimlerinde Türkiye'deki istikrarı, Türkiye'deki başarılı hükümeti, Türkiye'de yapılan güzel işleri destekleyebilir ve buradan güzel bir netice alabilirsek hem yurttaşlık görevimizi yapmış olacağız hem de ana vatanımız Türkiye'ye en hayırlı hizmeti ve desteği yapmış olacağız.
Sadece Türkiye'nin kaderi değil, geleceğimizin de kaderi bu seçimlerde. Unutmayın, Türkiye'ye ilgisiz kaldığımız sürece kopuyoruz demektir, bitiyoruz demektir. İlgisiz kalmayalım. Türkiye bizim için önemli bir bağdır. Geleceğimiz için önemlidir. Hem Türkiye'nin geleceğine oy vereceğiz, hem de kendi geleceğimize oy vereceğiz.